Günler. Türk Karate T V'den bir canlı yayın sizlerle beraberiz. Bir Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı yüz yirmi dördüncü bölüm. Evet, bugünkü konumuz öfke konusunu işleyeceğiz. Öfke nedir? Sebepleri nelerdir? Neden öfkeleniyoruz? Öfkelenirsek neler oluyor? Tabii bilmiyoruz <laughs> neler olduğunu çünkü tamamen bizim e, dışımıza gelişen bir bir Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı bir e, olgu. Şimdi öncelikle e, öfkeyi kısaca tarif edersek insanların istediği durumlarda ya da beklediği sonuçları alamadığı durumlarda ortaya çıkan doğal ve insani bir tepki. Buna biz esasında e, öfke bir duygudur. Doğuştan var olan ve bizde e, olması gereken, bu altını çizerek söylüyorum, olması gereken bir duygudur. Bütün mesele bu öfkeyi biz yıkıcı olarak mı uygulayacağız, yapıcı olarak mı uygulayacağız? O yüzden öfkeyi e, çok böyle e, eskilerin dediği gibi tukaka görmemek lazım. Çok zararlı bir şey olarak değerlendirmemek lazım. İnsani bir duygudur. Fakat bunu siz yıkıcı olarak yaparsanız öncelikle kendinize, e, sosyal çevrenize, ailenize, iş durumlarınıza ne yapar bu? Zarar verir. Eğer e, kendini yönünüze yaparsan da o zaman sizi güçlendirir. Zaten öfke meydana geldiği anda vücutta otomatikman bir adrenalin salgısı meydana geliyor. Zaten burada otomatikman hipotalamus bölgesi sistemi devreye giriyor beyinde. Öfke hiçbir zaman için bir haklı olmak, işte bir çözüm odaklı bir problem çözmek, e, ceza vermek, intikam almak duygusu olmamalıdır. Öfkeyi bir e, ceza verme aracı olarak değerlendirmemek gerekiyor. Aynı bir mutluluk gibi, bir heyecan gibi, bir sevinç gibi e, var olan bir duygudur. Ama biz bunu maalesef e, toplum olarak veyahut da toplumlar olarak öfkeyi daima bir olumsuz duygu olarak değerlendirmişiz ve bir kenara koymuşuz. Mesela bir kişinin isteklerin engellenmesi, adaletsizlik duygusu, bana, bana adil değiller, bana haksızlık yaptılar. Canına, malına, kimliğine zarar verme, tehdit altında oluşması, öfkenin yıkıcı neyini, özelliklerini e, ne yapıyor? Bizim karşımıza getiriyor.
Öfke bir intikam aracı olmamalı. Başkaları kontrol altında tutma, korkutma, problem çözüm aracı kesinlikle öfke olmamalıdır. Bu beyindeki amigdala bölgesinde başlayan bu faaliyet bize savaş ya da kaç diyor. Savaş ya da kaç. Otomatikman adrenalin salgılanıyor. Biliyorsunuz böbrek üstü bezi adrenalin bir hormondur. Bu heyecan anlarında, bir korku anında, yani vücudun beklediği davranışların dışında bir davranış meydana geldiği anda ne yapar bu? Böbrek üstü bezi adrenalin hormonu salgılamaya başlar. Adrenalin hormonu bize güç verir. Kendimizi daha büyük, daha böyle tabiri caizse babayı hissederiz. Ben bunun üstesinden gelirim deriz. Yani biraz da işin içine şey girer. Ee, olumlu şeyler halinde böyle cahil cesareti diye bir şey girer ve kendimizi birden böyle böyle bir her şey üstüne görmeye gayret ederiz. Çünkü bununla beraber stres hormonu da devreye giriyor. Zaten adrenalin hormonu bir, bir bakıma stres hormonu. Ne oluyor? Kalp atımı fazlalaşıyor, basınç artıyor, vücut ısısı artıyor, terlemeler başlıyor. Kan dolaşım sisteminden kaslara doğru yönelmeye başlıyor ve bununla beraber en önemlisi ne devreye giriyor? Burada bağırsaklarda boşalmalar devreye giriyor ve artık kontrol mekanizması bizim dışımıza çıkıyor. O yüzden e, bu amigdaladaki bu ya savaş ya kaç e, duygusu bizi savaşa hazırlıyor. Ya da kaçmaya hazırlıyor. Tabii burada neden öfkeleniyoruz? Bu çok önemli. Öfkelenme öncelikle bir, ben şöyle bir dar bir çerçeveden bakmak istiyorum ama esasında dar çerçeve olarak değerlendiren bu konu esasında geniş ve biz hepimizi kapsayan bir konu. Bir yaralı çocuk var. Bu yaralı çocuk bilhassa işte Freud'un gelişim kuramında sıfır altı yaşta gelişen bir olay. Biliyorsunuz daha önce anlatmıştık, anal dönem, oral dönem, fallik dönem, işte gizil dönem, ergenlik dönemi diye giden beş altı tane dönem var. Bu sıfır altı yaşta genelde bizim sürüngün be, sürüngen beyinde meydana gelen, bizim sürüngen beyin biliyorsunuz ilk beynimiz. Bize üç buçuk beyin var. Üstünde İkinci bir serebral korteks var. Sonra frontal lob var. Sonra prefrontal lob var. Yani biz üç buçuk beyinle yönetiliyoruz. Şimdi o sürüngen beyin bizim yaralı çocuklarımız orada bekliyor. Yani burada ne var? Sevgisizlik, başarısızlık, dışlanmışlık, değersizlik. Bunlar şüphecilik, kusurluluk, mükemmelliyetçilik. Bütün bu olaylar oradan bize geliyor. Yani o çocukluk döneminde biraz da sıfır altı yaşta aile içindeki sevgisizlikler, başarısızlıklar, dışlanmışlık, değersizlikler bize farklı duygulara getiriyor. Mesela burada ne getiriyor? Saldırgan bir çocuk getiriyor. İşte bakın nereye geldi? Öfkeye geldi. Öfkeden sonra nereye gidecek? Şiddete gidecek. Saldırgan, öfkeli bir şey olduğu zaman hemen saldıran, hemen kavga çıkartan, hemen işi icraata döken bir şey. Nerede? sıfır altı yaşta. Dürtüsel çocuk. Dürtüsel. Ne bu? Bir şey canı sıkıldı gitti bir paket sigara içti. Canı sıkıldı gitti alkol aldı. Canı sıkıldı gitti uyuşturucu aldı veya hap aldı. Veyahut da gitti kendi vücudunu kullandırdı. Bakın bu yine o sıfır altı yaşta dürtüsel olgu. Bir de mutlu çocuk var. Hep güler. Her şey espri yapar, oraya güler. Şey, eller havada muhabbeti derler ya, eller havada. Hiçbir şey düşünmez. Hep bunlarla uğraşır. Hani vardır ya, zaten son dönemde e, hepimiz o yoldayız artık. Vur patlasın, çal oynasın muhabbeti var. Her yer, herkes eller havada. Zannedersiniz ki herkese milyon dolarlar çıktı. Herkes hayatından mutlu. Koronada bir şey kalmadı. Aynı şu anda bütün dünya da öyle oynuyor zaten. Türkiye'de öyle. Herkes mutlu çocuk pozunda. Fakir fukara yok. Açlıktan kimse ölmüyor. Susuzluk yok. Açlık yok. Asgari ücret on bin dolar. Bal dök yala. Öyle bir hayatımız var. Bu hayatı da yaşıyoruz gibi bir şey var. Tabii herkesten bir ağlaklık beklemiyoruz ama bununla beraber de düzgün bir şeyde insanların bekleme hakkı var ama onu da maalesef göremiyoruz. Evet. E, dedik ya, yıkıcı öfke saldırganlığı getiriyor. Düşmanlığı getiriyor. Bir duygu olduğunu unutuyoruz. Bunun bir duygu olduğunu unutuyoruz ve e, bundan baş etme yollarını arıyoruz. Esasında duygu, bu öfke bastırılmaz. Bakın, öfkeyi yönetmek lazım. Öfkeyi bastırmak değil. Öfkeyi bastırırsanız o daha büyük patlar. Daha büyük bir tepki olarak getirir. Bazı öfke şeyle mesela beklersiniz, adamdan bir öfkelenmesini beklersiniz.
Böyle ne dersiniz ki ya ama pısırık bak sesini çıkarmadı. Ama o onda o bir yerde başka bir şekilde bir patlama olarak çıkacaktır veya da sağlığında başka bir şey olarak çıkacaktır. Allah korusun bir kalp krizi olarak çıkacaktır. Bir nefes darlığı olarak çıkacaktır. Veyahut da beyinde bir pıhtı atması olarak çıkacaktır. Yani öfkenin kesinlikle bir kontrol altına alınması değil, onun yönetilmesi lazım. Öfke bastırılması oldukça tehlikeli diyor e, bu konuda uzman kişiler. Peki bu öfke nereden geliyor? Öfke gelenek göreneklerimizden gelebiliyor. Kültürümüz bizim biraz öfkeli bir kültür değil mi? Mesela erkekler ağlamaz diyorsun, adam ağlamıyor mesela. Kadınlar yüksek sesle gülmez. Kadın şöyle tek başına gitmez. Erkek dediğin şöyle olur gibi bize bir gelenek ve görenek getirmiş böyle etiketler var ve eğer e, aile yapınız bu şeylere bağımlıysa maalesef bunları hayatınızda yaşıyorsunuz. Ve bu gelenek görenekler bizde öfke patlamasına sebep veriyor. Benim işte şunuma nasıl bu lafı söylersin? Hiç alakası olmayan bir laf mesela. Bizim gençliğimiz ulan diye adam öldürürler yani. Ulan dedi diye. Onun bir oğlan çocuğu oğlum demek olduğunu öğrendik. Ama ölenler öldü, kalanlar hapislerde çürüdü. Sadece söylenen bir neydi? Ulan lafıydı. Belki bu günümüzde de bazı yerlerde e, ne yapılıyor? Söylenebiliyor. Tabii öfke böyle planlı olan bir şey değil, bir anda gelişen bir şey. Ve o anda bazı insanlara böyle şeyler seyretti, ya ben bunu nasıl yaptım diye insan kendi kendine utanabiliyor. O anda artık e, trans haline geçiyor demek ki. Tabii öfke bizde Türk milletinde öfke olarak en çok e, bizim rastladığımız ve gördüğümüz davranışlar trafikte oluyor. İşte kırmızı ışıkta oluyor, park sorununda oluyor, bir yerde beklerken oluyor. Ve insanlar acımasızca birbirlerine ceza verebiliyorlar, birbirlerine ne yapabiliyorlar? Öldürebiliyorlar. Şimdi burada tabii insan niye bunu yapar? Bir değer algısına birisinin saldırdığı için yapar. Değer algısı nedir? Anası babasıdır, vatandır, millettir, dinidir, ailesidir, kız kardeşidir, karısıdır, çocuğudur gibi herkesin kendine göre bir takım değer yargıları var. Onlardan bir tanesine işte bir şey yapıldığı zaman, bir saldırı yapıldığı zaman insanlar onu çok büyük bir mesele olarak değerlendirip ne yapıyorlar? Karşılığında saldırganlık yapabiliyorlar. İnsanları ölümle sonuçlanan olaylar meydana gelebiliyor. Şimdi burada biz bunu adam kırmızı ışıkta korna çaldığı için mi adam bozuluyor? Kırmızı ışığa mı kızıyor?
Veya geldi orada park etti. İşte park etmesinin ona getireceği zarar ne? Bunun hesabını yapmıyoruz. Esasında burada öncesinde başka bir şey var. Onun bunu araç olarak başka bir amaca kızıyor. Esasında derdi korna meselesi veya da ne bileyim kırmızı ışıkta yayanın geçmesi meselesi değil. Veya yeşil ışık yaya yayarken arabanın geçmesi meselesi değil. Orada farklı bir duygu var. Tabii bu da var. Bu da yanlış ama esas buradaki anlatılmak istenen burada e, tepkinin sebebi başka bir şey var. Tepkinin sebebi orada bir ön, önceki bir ya ailevi mesele var, ya o gün yaşadıkları var, ya evdeki bir sorunu var veya kalıtımsal olarak ne dedik? Genlerden gelen bir e, davranış var. Ona bir tepki var. O tepkiye karşı e, insanoğlu ne yapıyor? Başka bir tepkiyi getiriyor. Bu da çok önemli. Çünkü insanlar bir diyorsun ya arkadaş işte adam su sıçrattı, git kavga etti. Ya niye ettin? Su sıçrattı. Peki suyu sana ne zarar? Üstümü kirletti. Kirletince ne oldu? Bir yerde tıkanıyor tabii. Çünkü cevap veremiyor. Tam pantolon çamur oldu. Tamam, silersin geçer. Bunun için adama saldırmaya gerek var mı? Veya o adam oradan geçerken daha usturuplu, sen niye hızlı gidiyordun? İşte bir yere yetişecektin. Yetişeceğin yer neresi? O da belli değil. Yani sebep sonuç ilişkilere bakıldığı zaman öfkenin hani fındık kabuğu bile çok büyük kalır. Bir toplu iğnenin başı kadar bir sebep olmadan insanlar tarafından yaşandığını görüyoruz. Tabii bu öfke dedim ya biraz evvel de öfke bastırılmaz, yönetilir. Şimdi bu da bir anlık mesele değildir. Bu şeye benzer. Ee, yani bizim karateden örnek verelim. Adam yatıyor, yatıyor, yatıyor. Maça bir ay kalmış. Hadi ben diyor antrenman yapayım diyor. İki sene antrenman yapmıyorsun abicim sen. Olsun canım, eskiden karate biliyordum diyor. Bu da böyle. Yani öfkeyi siz o anda yönetemezsiniz. Öfkeyi yönetebilmesi için insanın kendisini tanıması lazım. Bakın bir öfkeyi yönetebilmek için önce insan, ben neye kızıyorum? Şimdi ben kapının önünde korna çalan adama kızıyorum. Ha. Bu bana zarar vereceğini biliyor muyum? Biliyorum. Kaç tarafa zarar vereceğini biliyor muyum? Biliyorum. En kötü bana vereceği zarar nedir? Beni sinirlendirecektir. Beyin kanamasını geçirmemi sağlayacak. Kalp krizi geçirmemi sağlayacaktır. Midemin ülser olmasını sağlayacaktır. Bakın adam bir korna çaldı. Bendeki zarara bak. Çarpsa daha iyiydi. Değil mi? Yani fizikselinden ziyade bir de bunun e, içsel olayı var yani.
Adam korna çaldı gitti. Allah! Bizim vücutta yedi onda sekiz şiddetinde deprem oldu. Beyin kanaması geçirdik, kalp krizi geçirdik, süt, stres oluştu, bağırsaklar boşaldı. Değil mi? Bir korna nelere sebep oldu? O zaman ne yapacağız? Neye kızdığımızı ve nedeni bileceğiz. O zaman onu egzersizini kendimiz yapacağız. Evimizde yapacağız, iş yerinde yapacağız. İşte bir yere gittik, bir adam devamlı olarak bize işte onu görünce sinirimiz bozuldu. Niye sinirim bozuluyor benim o adama? O adamın kabahati ne? Ben niye ona kızıyorum? Evin içinde işte atıyorum çocuğunuz e, devamlı ıslık çalıyor. O da sizin sinirinizi bozuyor. Peki bu niye sinirini bozdu? Bu çocuk niye devamlı ıslık çalıyor? Şimdi bu sebep sonuç ilişkilerine gidildiği zaman o zaman çözümlenebilir. Ama bazen biz maalesef bu tip şeylerden besleniyoruz. Bunlardan besleniyoruz. Bunlar bizi mutlu ediyor. Bunlar bizi mutlu ediyor. Genelde öfke suçlu duygusundan da olabiliyor. Mükemmelliyetçilikten olabiliyor. Her şey benim dediğim gibi olsun kardeşim. Bak ben bu evde bunu yaparım, bu bunu böyle yapıyor. Değil mi? Psikolojik rahatsızlıklardan olabiliyor. Bir kısmı ama fazla değil. Epilepsi hastalığından olabiliyor. İlaçlar, aile içi şiddet. Aile içi şiddet öfkede çok önemli. Bu tabii otomatikman şiddeti getiriyor. Bunu yarın akşam Allah nasip ederse e, Türk Karate T V sayfalarında saat yirmide ekranlarında iki önemli e, hocamız ve beş tane de bayan hocamızla beraber bu konuyu masaya yatırmaya gayret edeceğiz. Tabii biz öfkelenmek için bir sebep gerekiyor. Bunun şeylerinde altı tane temel madde, varoluş maddesi olarak açıklamışlar. Mesela ait olmak, birey olmak. İşte adam bana Hakan dedi mesela. Ay bana nasıl Hakan dersin ya, ben Hakan Hoca'yım ben. Bana niye hoca demedi sen? Hadi bakalım. Öfkelenmek istiyorsa az sana bir sebep. Önemsenmek. İşte ben orada bekliyorum. Beni bana demedi, arkamdakine buyurun dedi. Beni yok saydı. Bakın hemen. Ama bunlar hep nereye getiriyorsunuz biliyor musunuz? İlk başta anlattığım Freud'un gelişim kuramındaki sıfır altı yaşa gidiyor bunlar hepsi. Kabul görmemek işte. Yargılanmak. Sen bekle bakalım biraz. Seninle konuşacağız. Bak kabul görmüyor yani.
İşte sinemada bilet var mı? Bilet kalmadı. Nasıl kalmadı? E, kalmadı, doldu abi. Yok işte bak. Kabul görmek. Değerli olmak. Beni restorana gittim. Kapının kenarına oturttu. Yer yok. E, öbür tarafta oturtabilirdi. Oraya beni oturtmadı. Değil mi? Bak hepsi birer ne çıkıyor? Hep bunlara göre kendimizi e, dizayn etmişiz. Mesela güvenilirlik, güvenilirlik, sevmek, layık olmak. Bütün bunlar bizi e, öfkeli olmaya sevk eden değerler. Yani bu D N A'mızdan gelen veyahut da doğuştan gelen. Çünkü insanda kalıcı olan şeyler vardır. Mesela bunlar e, alkolizm, işte kumar, e, oburluk, cinsel sapıklıklar, kumar, uyuşturucu kullanmak gibi e, bir takım şeyler bize doğuştan gelen, pardon sonradan kazanılan bir kısmı şeyden geliyor, D N A'dan geliyor ama çoğunlukla nereden geliyor? Bize e, dürtüsel beyin vasıtasıyla sıfır altı yaş gruplarından gelen şeyler. E, sürüngen beyin bize hediyeleri. Sürüngen beyin bunları bırakmıyor kolay kolay. Çünkü diyor ki bana lazım bu diyor. Ben bunu bırakırsam bu alışkanlığımı zayıflarım diyor, kötü olurum diyor. Yani kendisini kötü hissediyor. Bir değer olarak onu görüyor. O yüzden de bu tip e, rahatsızlıkların, bu tip kalıpların ortadan kalk- kalkabilmesi için o yaşa kadar gitmek lazım. Öfke tabii dediğimiz gibi planda olmuyor. Acil ve ani olabiliyor. Yerleşik maksatlı öfke olabiliyor. Mizaca bağlı. Mizaç dediğimiz işte şeyler. Kalıtım D N A'dan gelen şeyler. Mesela diyorsun ki işte şu şu yöre insanı birdenbire parlar. Şu yöre insanı sakindir ama sonradan şunu yapar. Ki bunlar ne? Mizaç. Evet. Öfkenin tabii devamında şiddet var. Bu şiddeti de, bu da uzun bir konu esasında. Şiddet e, neydi?
Bir tepki şiddet ama işin içinde şey var, fiziksel olarak var. Tabii şiddet sadece fiziksel gelmemek lazım. Bireysel ve toplumsal şiddet var. Ama bunların temelinde de öfke ve kendini kontrol edememe var ki öfke şu anda sadece ülkemizin değil dünyanın en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Dediğimiz gibi öfke yapıcı olarak kullanılırsa bizi destekleyen bir konu ama yıkıcı olarak kullanılırsa da öncelikle kendimize ve sonra çevremize hem manevi hem maddi hem fiziksel zarar veren bir duygu. Bunun bir duygu olduğunu, diğer duygulardan hiçbir farkı olmadığını, uygu, yönetemediğimiz zaman da bize tehlike yaratacağını bilmemiz gerekiyor. Evet, bugün de yüz yirmi dördüncü bölümümüzü bitirdik. Biliyorsunuz bir hafta kadar zorunlu bir istirahatimiz oldu. Ama yakıma iyi oldu, biraz dinlendim. Oldukça yoğun işler yapmışız. Allah nasip ederse işte dünden itibaren başladık. Dün akşamki yayınla beraber. Bundan sonra da bir aksilik olmasa sizlerle beraber olmaya gayret edeceğiz. Beni evlerinizde, iş yerinizde, dojolarınızda misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. İyi günler.